Kıvanç Tatlıtuğ'un oğlu Kurt Efe'nin sosyal medyaya yansıyan son fotoğrafı ilgi gördü. Babasının kucağında hastane kontrolünden çıkarken görüntülenen Kurt Efe'nin babasına olan benzerliği gözden kaçmadı. Kıvanç Tatlıtuğ, oğlu Kurt Efe ile karelerinin çıktığı hastanenin çıkışında görüntülüyoruz. Bakın hastaneye gelme sebebi neymiş yakışıklı oyuncunun.
Nasılsınız?
İyi kardeşim, sen nasılsın?
Kontrole getirdik galiba. Başarılı.
İğnesi vardı oğlanın.
Show TV'nin fenomen dizisi Aile, bomba gibi bir bölümle başladı sezona.
De başlıyor. Bu akşam da bir şey ilk bölüm yayınlanacak.
Güzel gidiyor. Hayırlısı olsun inşallah. Güzel bir sezon diliyorum herkese.
Kıvanç Tatlıtuğ geçtiğimiz yaz Bodrum'da yaptığı Jet Surf şovuyla izleyenleri mest etmişti. Devamı gelecekmiş önümüzdeki yaz.
Abi yaz bitti artık, çalışma iş başladı.
Evet.
Uzun bir yaz oldu. İşte yaz sporları, su sporlarında çok başarılısın gördük.
Devamı gelecek önümüzdeki sezon.
Gelecek.